Hala? Ha? Cevap ver.
Bir dakika, bir dakika. Size ne bundan?
Zeynep bir dakika.
Sana da bu yakışır zaten. Aynen devam et. O da senin gibi yakında gazetelere düşer.
Ya siz benim annemle böyle konuşamazsınız.
Zeynep lütfen.
Anne lütfeni var mı? Ne demek bu ya?
Sen de annesin ha. Aferin.
Anne yürü içeri.
Gir içeri gir. Babanı ez de geç. Bacak kadar çocuklara bırak meydanı.
Sen benim annemi yalnız bıraktın. Annem benim yaşımdaydı. Tek başınaydı. Çaresizdi ve sonunu yalnız bıraktın. Kapının önüne koydun. O yüzden şimdi gelip de öyle hesap soramazsın, tamam mı? Öyle ezgeç babanı falan diyemezsin. Ayrıca ben bacak kadar çocuk da değilim, anladın mı?
Zeynep yeter artık tamam.
Yazıklar olsun size.
Al işte ya. Anne gel.
Baba. Baba. Ay Zeynep ya. Öf, terslemeseydin keşke o kadar yani konuşmasaydın.
Ne yapsaydım, eve mi alsaydım bir de? Ha ya ben olmasam sen onu eve alacaktın değil mi?
Ya benim babam ya ne yapayım yani babam?
Ay inanamıyorum sana ya. Gerçekten inanamıyorum sana anne. Nasıl söylüyorsun bunu ya?
Hayır yani. Hani niye geldi onu bile bilmiyoruz ki.
Hayır niye olacak ki? Yani tek başına kaldı tabii. İstanbul'a gideyim kızım bana baksın dedi. Ne olabilir ki anne başka?
Niye tek başına kalsın canım? Annem var yanında. Niye kalsın tek başına? Belki pişman olmuştur adam, üzülmüştür, merak etmiştir.
Onun için çok geç kaldı bir kere. Anneciğim. <clears throat> Anneciğim bak. Sen hep böyle yapıyorsun işte. Bak kimseye kızamıyorsun, affediyorsun hemen, yapma bunu.
Zeynep belki pişman olmuştur. O da geldi işte buraya kadar ya. Görmedin nasıl yaşlanmış adam.
Ya nasıl söylersin böyle bir şey ya? Tamam anlıyorum ama ya yaptıklarını nasıl unutuyorsun? Cehalet teyzeye de aynısını yaptın. Kadın senin hayatını mahvetti, hala susuyorsun. Ben olmasam gidip aynı evde oturacaktın hala.
Zeynep beni bir bıraksana annem beni biraz hadi.
Ne?
Bir bırak ben böyle oturayım birazcık hadi.
İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.